Saygıdeğer hemşehrilerim, Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak insan odaklı hizmet anlayışımızın en güzel örneklerini sosyal belediyecilik alanındaki çalışmalarımız ile ortaya koyuyoruz. Huzur şehri Bursa'mızda 7'den 77'ye her kesimden vatandaşımızı düşünüyor. Projelerimizi de bu doğrultuda hayata geçiriyoruz. Bu Ramazan'da da gönüllerimiz bir olsun diye dar gelirli ve ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız için hazırladığımız Ramazan Sosyal Destek Projemizin 3. yılına başlıyoruz. İhtiyaç sahibi 50 bin haneye 1500 TL destek sağlayacağımız bu uygulama ihtiyaç sahibi hemşehrilerimize nefes, küçük esnafımıza da can suyu olacak inşallah. Projemizle Bursa genelinde BESOP'a kayıtlı anlaşmalı mahalle bakkalları Ramazan süresince toplam 75 milyon lira ciro elde etmiş olacak. Ramazan'ın bereketini paylaşacağımız bu önemli destek projesine hem esnafımız hem de hemşehrilerimiz müracaat edebilir. Ayrıca bu destekten istifade eden emekli vatandaşlarımız bulunmakta. Fakat çok yakında kriterlere uyan sadece emeklilerimize özel yeni bir destek paketi hazırlıyoruz. Onu da kamuoyu ile çok yakında paylaşacağız inşallah. Kıymetli hemşehrilerim, başvurularınızı aşağıdaki web adresi üzerinden yapabilirsiniz. Son başvuru tarihinin 15 Şubat 2024 olduğunu hatırlatmak isterim. Ramazan-ı Şeriflerinizi şimdiden kutluyor. Bu mübarek ayın yardımlaşma ve dayanışma ruhuyla bereketlenmesini niyaz ediyorum. Kalın sağlıcakla.